Oynarım arabalarla. Yollarda sürerim hızla. Hiç kimse yok. Şimdi dönüşüyoruz. Biz minik canavarlarız ve macera istiyoruz. <laughs> Bizimle oyna, bizim gibi. Bize derler mokas bip bip. Bize derler mokas bip bip. Bu Cemil. Odadan çıkıyor. Canavar arabalar garajdan çıkın. Hadi saklambaç oynayalım.
Ha? <laughs>
Sonuncu gelen kim?
Ha? Ha?
Mino diğerlerini arayacak. Say.
1, 2, 3, 4, 5, 6,
Mokas.
7, 8, 9, 10.
Mino, herkes saklansın.
Mokas.
Burada kimse yok.
Kimse yok.
Aramaya devam et. Blok kalesi. Belki arabalar oradadır.
Mokas.
Burada kimse yok. Ah, dikkat et Mino. Bloklar düşüyor. Mino blokların altında kaldı. Onu kurtarmalıyız.
Mino, Mino. Kurtarın.
Herkesi yardıma çağırın.
Aa, yardım edin.
Küçük Mino'nun çıkabilmesi için blokları kaldırmalıyız.
Dönüşüm başladı.
Canavar arabalar inşaat araçlarına dönüşüyor. Ekskavatör Exo üçgen prizmaları kaldırıyor. Buldozer Buldo bir blok yığınını taşıyor. Vini sarı kemeri alıyor. Silindirleri itiyor. Ve büyük mavi bloğu götürüyor.
Kamo da yardım ediyor. Tüm arabalar arkadaşlarına yardım etmek için blokları taşıyor.
Mino burada. Teşekkürler Mokas. <laughs>
Mokas.
Bir dahaki sefere dikkatli ol Mino.
Mokas.
Aferin arabalar, Mino'nun çıkmasına yardım ettiniz.
İnşaat.
Artık bloklarla oynayabilir ve blok kaleyi onarabilirsiniz. Başlayın Mokas. Oynarım arabalarla. Yollarda sürerim hızla. Hiç kimse yok. Şimdi dönüşüyoruz.
Biz minik canavarlarız ve macera istiyoruz. <laughs>
Bizimle oyna, bizim gibi. Bize derler Mokas, bip bip. Bize derler Mokas, bip bip. Hı hı. Merhaba Buldo.
Mokas.
Oh!
Mokas.
Küçük arabalar top oynuyor. Buldo, arkadaşlarınla oynamak ister misin? Ah, arabalar kurşun kalem dolu bardağı devirdi. Aferin arabalar, yeniden her şey olması gerektiği yerde. Ah, şimdi top kitaplara çarptı. Kitapların da kaldırılması gerekiyor.
Oh.
Winnie, ne yapıyorsun?
Zıpla, zıpla.
Bir tramplen.
Mokas.
Bu tramplen daha yüksek. Exo çok yükseğe zıplıyor. Winnie daha yükseğe çıkıyor. Exo en yüksek tramplenden atlamaya hazırlanıyor. Kim daha yükseğe zıplamayı deneyecek? Kamo? Harika bir sıçrayış. <laughs> Mokas yardım edin. Kamo kovanın içine uçtu. Onu dışarı çıkarmalıyız. Arabalar, Kamo'ya yardım edecek misiniz?
Dönüşüm başladı.
Vinç Winnie uzun bir ip uzatıp kovayı çekiyor. Buldu altından tutuyor. İşe yaradı.
Mokas.
Evet Mino, kovayı geri çek.
Ay, ay, ah.
Dönüşüm başladı.
Diğer şeyleri de kaldır. Yapabilir misin? Arabalar kitapları ve blokları geri yerine koyuyor. Buldo iki büyük mavi bloğu itiyor. Kitabı da kaldırıyor. Bitti. Bloklar yerinde. Aferin arabalar. Tekrar top oynamak ister misiniz?
Evet, Mokas.
Oynarım arabalarla. Yollarda sürerim hızla. Hiç kimse yok. Şimdi dönüşüyoruz.
Biz minik canavarlarız ve macera istiyoruz. <laughs>
Bizimle oyna, bizim gibi. Bize derler Mokas, bip bip.
Bize derler Mokas bip bip.
Oo.
<laughs> Bu kamyon Kamo beyzbol topuyla oynuyor.
Kamo, yüksek, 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 kamo, kamo, kamo.
<laughs> Ya top fırlayıp gitti. Cemil'in yatağından yuvarlanıp silindir kuleyi devirdi.
Ha, ha,
3. Mokas.
Kamo ve Exo bloklarla oynamaya gidiyor. Mokas, hadi onlara yetiş.
ha, ha. Top.
Kamo topunu buldu. Winnie silindirleri topluyor.
Mokas.
Tabii ki Kamo. Her şeyi toparlayıp baştan yeni bir kale inşa etmeliyiz.
Hey. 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 Ah, kule.
Mokas.
Mokas, Mokas.
Mokas.
Dönüşüm başladı.
Canavar arabalar birer güçlü inşaat makinesine dönüştü. Çalışmıyor arabalar. Kamo büyük bir mavi bloğu itiyor. Winnie ikinci bir blok daha getiriyor. Üstüne de iki silindir. Exo blokları yukarıya fırlatıyor. 1, 2, 3, 4, 5. Bitti. Kamyon Kamo silindirleri getiriyor. Ah, Kamo aynı anda iki tane silindir getirebilir. <laughs> Otobüs Mino küçük olabilir ama o da iyi çalışıyor. Winnie mavi bir kemer kaldırıyor. Ve en tepeye bir tane daha. Kamo dikkatli ol. <laughs> Buldo dozer bıçağıyla oyuncak blokları fırlatıyor.
Winnie blokları arabalara dağıtıyor. Bir blok Exo için, bir blok Mino için ve bir tane de Buldo için. Arabalar blokları yerlerine koyuyor. 1, 2, 3.
Dönüşüm başladı.
Kale bitti. Artık arabalar topu oynayabilir.
Mokas, mokas.